Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir nasıl yapılır videosunda beraberiz. Umarım hayatınızdaki her şey yolunda gidiyordur ve iyisinizdir. Dileklerimle videomuzun konusuna giriş yapayım. Bugünkü videomda sizlere yine ufak bir sorunumuzu nasıl kolay yoldan çözebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Konumuz Microsoft Word yazı programı ile alakalı diyebilirim. Bahsettiğim sorunu kısaca şöyle özetleyeyim. Örneğin şimdi açacağım şu Word dokümanı gibi elimizde onlarca, yüzlerce resim olan bir tane belgemiz var. Bunu örnek olarak internetten indirdim bir arabanın web sitesinden teknik özellikler dokümanı. Bu şekilde aşağı doğru sayfayı ilerleteyim. Bakın gördüğünüz gibi her sayfada en az birden fazla resim var. Örneğin diyelim ki şu resimleri alıp kullanmak istiyoruz. Şu resme sağ tıkla, tıklayıp üzerine sağ tıklama menüsünde diğer yeni Microsoft Word dokümanlarının içerisinde sağ tıklama menüsünde resim olarak kaydet diye bir seçenek bulunuyor. Buradan işte resim olarak kaydet deyip masaüstünüzü seçip kullanabilirsiniz ama benim kullandığım versiyon eski olduğu için, eski Microsoft Word Office versiyonu olduğu için ben kopyala deyip işte herhangi bir yazıp resim programını açıp içerisine yapıştır deyip kaydet deyip tekrardan buradan isimlendirip JPEG veya P N G neyse türüne göre kaydetmek zorundayım. Bunlarla tek tek uğraşmak zorunda kalacağım için ve aynı sorunu yaşayan kişiler için kısaca bir çözüm yolu göstermek istiyorum. Şu Word dosyamızı kapatıyoruz. Kapattık. Hayır dedik. Şu anda bakın dosyanın e, türü Microsoft Office Word belgesi. Özelliklerine de baktığımızda Word belgesi docx uzantı türünde. Bizim ihtiyacımız olan dosya uzantı türü. Bunu burada görüp değiştirebilmenin kolay yolları var. Herhangi bir dosya gezgini penceresinden, şu görünüm menüsünden dosya uzantılarını tıklayıp dosya uzantısını e, çıkmasını sağlayabiliriz. Eğer şu görünüm menüsünü buradan ulaşamıyorsanız daha kolay yöntemler de var. Başlat menüsündeki arama yerine dosya uzantılarını göster şeklinde yazdığınızda bakın hemen ayarlarda bunu çok daha kolay yapabileceğiniz şeyler var. Bakın ayarları göster dediğinizde burada bunu nasıl yapabileceğinizin menü adımı içerisinde çıkıyor. Buradan da tıklayabilirsiniz. Gizli dosyaları ve klasör sunucuları göster.
Bilinen dosya türleri için uzantıları gizleyi kaldırıp uygula dediğinizde de her dosyanın uzantısının e, ismi çıkmış oluyor. Bakın aynı bu şekilde docx diye geldi. Ama ayarları normal olan bir Windows onda ve on birde şuradaki üstteki görünüm menüsünde şurada uzantılar kısmını tıkladığınızda hemen şu şekilde gelecektir. Yapacağımız şey çok basit. Hemen üzerine sağ tıklayıp yeniden adlandır deyip imleci getirip şuraya en sona docx kısmını silip nokta silmeden nokta zip şekline yazıp Enter'a basıp uyarıyı da evet dediğimizde bakın bir zip dosyası şekline geldi Word dosyamız. Bunun nasıl bu şekle geldiğini daha değişik uzun bir video konusu. Onun detaylarını öğrenmek istiyorsanız internette Photoshop'la vektörel tasarım şeklinde aramalar yapıp çıkan videoları izlerseniz daha detaylı bilgiler edinirsiniz. Bizim şu anda iş, işimizi çözecek olan kısım Word dosyasını zip'e çevirip içindeki resimleri almak. Zip dosyamıza sağ tıklayıp bilgisayarımızda kurulu olan herhangi bir WinRAR tarzı dosya ayıklama programıyla klasöre çıkart demek. Bakın içindeki bir Word dosyasının içinden bir sürü resim ayıkladı gördüğünüz gibi. Klasör şekline getirdi bakın. Çift tıklayıp açtığınızda içinde üç tane klasör var. Farklı farklı dosyalar var. Yani Word dosyamızı vektörel çizim şeklinde parçalara böldü. Bu özellik Microsoft İşletim Sistemi ve Microsoft Office yazılımının özelliklerini kullanarak sistemin kendi yaptığı, otomatik yaptığı bir işlemdir. Bizim ihtiyacımıza gereken şey Word klasörü içerisindeki medya klasörüne girmek. Şöyle ekranı tam yapayım. Bilgisayarımın performansı düşük olduğu için resimler biraz geç yükleniyor. Bakın buradaki bütün resimler, Word dosyamızın içinde olan bütün resimler tek tek geliyor. Bakın araba resmi. Şöyle bir tıklayıp açarsam araba resmi, diğer bütün resimler. Word dosyasına fotoğraf olarak eklenmiş olan resimler bu şekilde tek parça olarak gelir. Vektörel çizim şeklinde eklenmiş böyle parçalı resimlerde aynı bu şekilde sistem tarafından algılanarak bakın ok tuşunun vektörel çizim olarak eklendiğini algıladığı için bunu bu şekilde getirdi. Bu da işinize yarayacaksa bunu da alabilirsiniz tabii ki. Bu şekilde hangi resimleri almak istiyorsanız buradan dosyanın içerisinden seçip işte klavyenizden kontrol tuşuna basılı tutarak mı yaparsınız, nasıl istiyorsanız onu kendiniz belirleyip bu şekilde kopyalayıp ister yeni bir klasöre atarsınız, resimler deyip yapıştır deyip ister sürükle bırak yapın, nasıl istiyorsanız yapın. Keyif sizin. Bu şekilde alıp buraya çıkartıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Word dosyasınızın içerisindeki gördüğünüz bütün resimler yukarıdan aşağı doğru isim sırasına göre getiriyor. Tabii ki Word dosyasının içindeki sıraya göre tabii ki illaki getirmeyecek ama en azından resimleri alıp Word dosyasında içindeki sıraya göre kullanmak istiyorsanız da onunla ilgili biraz uğraşacaksınız. Yani tek tek yüzlerce resimden uğraşmaktansa bu şekilde almak biraz daha kolay. Yani çözüm bu kadar basit. Eğer dosyamızın içerisinden zip dosyasındaki klasörleri açıp resimleri aldıktan sonra, işimizi gördükten sonra e, dosyamızı tekrar Word dosyası şeklinde dönüştürmek istiyorsanız da zip'in üzerine sağ tıklayıp yeniden adlandır deyip zip kısmını docx şekline çevirip enterlayıp gelen uyarıya evet deyip Word dosyası haline gelmesini beklerseniz bakın bozulmadan bu şekilde tekrar açılabilir hale geldiğini göreceksiniz. Bakın aşağı doğru ilerleyeyim. Bütün sayfalar aynı bıraktığımız gibi, ilk açtığımız gibi bozulmadan gelecek. Çünkü bozulması için bir sebep oluşturacak bir işlem yapmadık. Yaptığımız işlem tamamen legal ve Microsoft Office ve Microsoft işletim sisteminin kendi içerisinde çalışan dinamikleri kullanmaktan ibaret. Umarım işinize yarar. Bugünkü videoda anlatacaklarım bu kadar. Eğer videoda yanlış anlattığımı düşündüğünüz konular olursa videonun altındaki yorumlar kısmını kullanarak yazabilirsiniz. Kanalıma katkıda bulunmak isterseniz de bu videonun altındaki beğen butonuna ve abone ol butonuna basarsanız memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşene kadar hoşça kalın. İyi günler dilerim.